Bu bizim klasik görselimiz.
Evet. Evet.
Burada iman tahtasını açıyoruz.
Evet.
Bildiğiniz kalp ve damarlarla ilgili tüm ameliyatları bu teknikte yapıyoruz.
Evet.
Kapak değiştiriyoruz, bypass yapıyoruz, hepsini yapıyoruz.
Evet. Bu klasik yöntem.
Bu bizim klasik. Bunu ne yapıyoruz? Bunu buraya kenara alıyoruz.
Evet. Yeni nesile geçiyoruz.
Şimdi 44 numaralı görseli koyalım.
Evet. Evet.
<coughs> Sırayla 44'ü koyalım.
Evet.
Şimdi bak tümünü kesmedik.
Evet.
Üst bölümünü kestik. Üst sternotomi yani parsiyel sternotomi minik.
Evet. Minik.
Altını kesmedik. Neden? Burayı yanaştırdığımız zaman hasta yine istediği pozisyonda yatabilir.
Hı hı.
Yani tümünü kesmediğimiz için.
Evet.
Buradan ne yapıyoruz? Aort kapak ameliyatı yapıyoruz. Başka aort anevrizması tam altta kalıyor.
Hı.
Bunu böyle aldıktan sonra böyle ayırıyoruz. Ekartörle açtıktan sonra aort kapak artı aort anevrizması ameliyatını yapıyoruz. Şimdi bunu da geçelim kenara alalım.
Tamam.
Bir sonraki bu alt.
Hı.
Alt bölüm keserek yapılanlar. Bundan bypass yapan arkadaşlar vardı.
Hı.
Tek damar. Ama bununla daha çok mitral kapak, triküspit kapak.
Mitral kapak, evet.
Buradan aorta ulaşmamız mümkün değil çünkü aort kapak yukarıda. Burada mitral, triküspit kapak, kalp içi miksoma, tümörler.
Yukarıda, evet. Minik kesiler bunlar.
Minik kesiler.
Evet.
Buna ne diyoruz? Parsiyel sternotomi alt. Parsiyel sternotomi üst. Şimdi yine devam edelim.
Evet.
Bir sonraki görsele geçiyoruz. 45. Bu klavikula kemiği, subklaviküler.
Evet.
Şurada bir kesi yapılıyor.
Evet.
Bundan da yine aort kapak, anevrizma ameliyatları yapılıyor.
Hı. Ya buradan kesiliyor ya buradan kesiliyor. Evet.
Şimdi hepsini anladı. Şimdi burada ama yapılacak ameliyat sayısını da söylüyorum.
Tamam. <laughs> Hocam yarı doktor olacağız.
Kısıtlı. Devam edelim.
Sevgili seyirciler, sizlerle ben yarı doktor olacağız.
Bir sonrakine gelelim. Meme altı. Şimdi bu teknik bizim çok sık kullandığımız bir teknik.
Evet.
Meme altı.
Evet.
Özellikle 90'lı yıllarda meme altına insizyonun gözükmemesi için özellikle mitral kapakla, triküspit kapakla ilgili ameliyatları meme altından yapıyoruz.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü meme bu insizyonu kapatıyor.
Evet.
Bir de burada bu kemik kesmemiş oluyorsunuz.
Evet.
Yani bunlar minimal invazif dediğimiz ameliyat türünden. Sonra biz ne yaptığımızı da buradan anlatacağım. Bak bu çok önemli, bunu çok kullandık biz.
Evet.
Şimdi işte meme altını koltuk altı ile şey yapıyorlar ama aynı değil. Meme altı farklı bir kesi. Buradan mitral kapak, triküspit kapak gibi. Yani buradan da her tarafa ulaşamıyoruz.
Evet.
Şimdi gelelim bizim meşhur koltuk altımıza.
Koltuk altına, evet.
Evet.
Bunların genel adı koltuk altı ya da kapalı.
Hayır, hayır. Minimal invazif.
Kapalı. Minimal invazif.
Hepsi minimal invazif.
Tamam.
Şimdi gelelim 48 numaralı görselimize.
Evet.
Koltuk altı.
Evet.
Düz kesi.
Şimdi bu tekniği yavaş yavaş kaydıra kaydıra koltuk altına getirdik. Yine bir de şu görselde daha güzel gözüküyor.
Evet.
49 numaralı görseli koyalım. <clears throat>
Evet.
Koltuk altı ameliyatı şu. Burası koltuk altı orta çizgiden buradan buraya kadar 5 santimlik bir insizyon yapıyoruz.
Evet.
Kemik kesmiyoruz. Kas kesmiyoruz. Kaburgaların arasından girerek hangi ameliyatları yapıyoruz buradan? Buradan aort kapağı değiştiriyoruz. Mitral kapağı değiştiriyoruz. Triküspit kapağı değiştiriyoruz, tamir ediyoruz. Aort anevrizmasını değiştiriyoruz, tamir ediyoruz. Buradan kalp içindeki tümörleri, miksomaları tamir ediyoruz. Bu kesinin özelliği nedir diğer kesilere nazaran? Diğer kesiler önden olduğu için burada hep kemik kesiyorsun veya kemikleri kırıyorsun.
Hı.
Burada bak önden iman tahtasına, arkadan işte omurgalara en uzak bölge olduğu için en fazla esneme, kemik kırılmadan esneme kabiliyetinin en yüksek olduğu yer burası.
Evet. Koltuk altı.
Buradan girdiğimiz zaman sağ damara bypass yapıyoruz. Bir tek ne yapamıyoruz?
Evet.
Kalbin sol tarafındaki damarlarına bypass yapamıyoruz.
Hı.
Ama sağ damara yapıyoruz. Mesela buradan 3 kapak artı bypass.
Evet.
Yani kapaklarla 3 kapak tamiri artı bypass gibi serimizde bütün ameliyatlar var. Koltuk altı tekniği ne yapıyor? Diğer ön kesilerden yapılabilecek ameliyatların hepsini kapsıyor.
Kapsıyor.
Yani burayı da kessen, meme altını da buradan da buradan da yapsan, yani önden yaptığımız teknikle yapabileceğin ameliyatların tümünü yakını kapsayan teknik koltuk altı tekniğidir.
Evet. Tümünü kapsıyor.
Ve koltuk altı tekniğinde kemik kesmek, kas kesmek yok.
Evet. Evet.